Van'ın Tuşba ilçesinde bisikletli bir şahıs yürekleri ağza getirdi. Bisiklete üç adet ofis sandalyesi yükleyen şahıs trafikte trafiği alt üst etti. Aslında e, bu görüntüleri vermek ne kadar doğru? Çünkü gençler bir şey gördüğünde hemen onun e, aynısını yapma gibi maalesef bir çaba içine giriyor. Trafikte tehlikeyi oluşturan şahsın görüntülerini getireceğiz. İşte o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Birlikte izliyoruz.
Ha, çek, şimdi çekti.
Neyi çekti?
Ha.
Tehlikeye aldırış etmeden işte böyle yoluna devam etti.
Geldik, arkadaş kendisi yetmiyor gibi bir de bir oturma grubu.
Yürekleri ağza getiren görüntü Van'ın Tuşba ilçesinde kaydedildi. Tuşba'nın Akköprü mahallesindeki mezarlık yolundan İpek Yolu Caddesi istikametine doğru seyir halindeki bisikletlinin yaptığı tehlikeli yolculuk diğer sürücüler tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Ha, çek, şimdi çekti.
Neyi çekti?
Ha. Biz arkadaşa yeni rast geldik. Arkadaş kendisi yetmiyor gibi bir de bir oturma grubu bisikletin arkasına atmış. Arkadaş kaç defa trafiği de tehlikeye attı.
Plakası da yok.
Plaka yok. Bir yandan geçer misin bir arkadaş olalım?
Bisikletin arkasına üç adet ofis sandalyesi yükleyen şahıs hem kendisini hem de trafiği tehlikeye soktu.
Dede kendisi yetmiyor, bir oturma grubu almış arkasına.